Gel Cahit. Can Cahit. Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Gel. Buyur bakalım. Önce şöyle arkana bir bak. Sırtımızı kime dayamışız önce bir gör. Şimdi rahat oturabilirsin.
Atatürk'ün bize emanet ettiği bu cumhuriyeti koruyacağız, korumaya da devam edeceğiz. Bütün çocukların yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Koltuğun gerçek sahibi. Şöyle oturuyorum. Hadi geç bakalım. Şöyle bir rahat otur.
Alo. Parkların ve yolların temizliğini hallettiniz mi? Teşekkür ederim. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Atatürk'ün bizlere ve dünyadaki tüm çocuklara armağan ettiği bir bayram. Atamızın izindeyiz.